Sevgili Kova burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bir yedi Ağustos haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili Kovalar, haftaya başlarken iki Ağustos'ta Mars ve Uranüs kavuşumu gerçekleşiyor. on sekiz derece Boğa burcunda. Sizlerin dördüncü evi etki alacak. Ev, aile, yuva konularınız ön planda. Ev alım satım konularınız gündeme gelebilir. Burada biraz aceleci bir tavır sergileyebilir, hemen olsun bitsin isteyebilirsiniz. Ama aceleci tavrınızla zarar görebilirsiniz. Daha sakin ilerlemenizde fayda olacaktır. Evinizin düzenini değiştirmek, tadilat, tamirat, konfor alanınızı genişletmek ve düzeninizi ciddi ölçüde değiştirmek, evin belli bir kısmı diye başlayıp büyük bir bölümünü değiştirmek durumunda kalabilirsiniz. Yer değişiklikleri, taşınmalar gündeminize gelebilir. Yeni bir muhite taşınabilirsiniz. Ailevi konularınız gündeme gelebilir ve buralarda biraz daha mücadeleci olmanız gerekebilir. Fikir ayrılıkları yaşanabilir. Orta noktayı bulmakta zorlanırken aynı zamanda içinizde biriktirdiklerinizi de ortaya çıkarabilir, öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. Daha sakin ve toleranslı olmaya çalışmazsanız aranıza duvarlar örebilirsiniz. Ailenizden bazı kişilerin sağlık sorunları da gündeme gelebilir. Bunlarla ilgilenip sorumluluk almak durumunda da kalabilirsiniz. dört Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Sizlerin sekizinci evi etki alacak. Finansal konular, ortaklı kazançlar, eşin parası gündeminizde olacak. Krediler, nafakalar, tazminatlar, borçlar, alacaklar ön planda. Kredi çekip bir borcu kapatmak ya da kredi alarak mülk alımı söz konusu olabilir. Beklenilen paralarınız varsa bunların gelmesi de söz konusu. Daha çok detaycı olabileceğiniz, iletişimde küçük şeyleri takıntı haline getirebileceğiniz, kendinize bazı şeyleri dert edinebileceksiniz. yedi Ağustos'ta Venüs ve Neptün açısı mevcut. Burada dikkat etmeniz gereken durumlar var. Kandırılmalara, aldatılmalara açık olunabilecek süreçler. Herkese güvenmeyin, her söylenene de inanmayın, doğruluk payını araştırın derim. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili kovalar.